Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Aydeniz. Almanya'da üniversite okumak için gelen ve hazırda C bir sertifika sınavına girmiş, sertifika almayı bekleyen bir öğrenci olarak sizlere bu videoyu çekiyorum. E, Almanca öğrenme sürecimde bir sürü e, kelime ezberlemek için, Almanca kelimeleri ezberlemek için metot uyguladım. Bu metotlardan biraz sizlere bahsedeceğim. Bu video çok beklenen bir videoydu e, ve sonunda sizlere e, bu metotlardan e, bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir dili akıcı konuşmamız için belirlenen kelime sayısı uzmanlarca üç bin kelime. Ama biz bu üç bin kelimeyle sınırlı kalmayacağız. Farklı durumlarda farklı kelimeleri kullanabilme yeteneğimiz olması gerekiyor. Ve kelimelerden ziyade kullanacağımız cümle kalıpları bizim için daha çok önemli. Çünkü hangi kelimeyi hangi kelimeyle birlikte kullanacağımızı bilmezsek kendimizi hiçbir şekilde ifade edemeyiz. Yani tek başıma bir kelimeyi ezberlemek bizlere bir şey katmaz. Bu yüzden kelimeleri tek başına kelime halinde değil, onları bir kalıp bir cümle halinde ezberlememiz daha doğru olacaktır. Ve bunu da sizlere göstereceğim. Nasıl yapılması gerektiğini, kelimelerin nasıl not alınması gerektiğini, öğrenilmesi ve ezberlenmesi gerektiğini. Peki hangi seviyede kaç kelime bilmelisiniz? Yanında sizlere bir tablo bırakıyorum. O tablodan inceleyebilirsiniz. Bu sayılar sizlere fazla gelmiş olabilir vesaire. Fakat e, biz bunların hepsini bilmek zorunda değiliz kesinlikle. Dediğim gibi bize lazım olan, gerekli olan kelimelerle yolumuza devam edeceğiz. Kelime öğrenme sürecini, kullandığım metotları vesaire seviye seviye göstermek istiyorum. Önce A bir, A iki için, daha sonra B bir, B iki ve C bir seviyeleri için ayrı ayrı nasıl metotlar izleyebiliriz? İlk başta nasıl daha eğlenceli öğrenebiliriz? Daha sonra nasıl yani ileri seviyelerde daha fazla zaman kaybetmeden öğrenebiliriz? Veya bir sertifika sınavına giren kişi bu kelimeleri nasıl öğrenmeli? Bunlara değineceğim. Şimdi A bir A iki seviyesinde bizlere gösterilen, yani bana okul zamanında İngilizce öğrenirken vesaire gösterilen bir metot vardı. Flashcard metodu. E, bu metotta bir kelimeyi kağıdın bir önüne Almancasını veya İngilizcesini, diğer tarafına ise Türkçesini yazıyorsunuz. Bu şekilde onları çekerek, daha sonra bilmediklerinizi bir kenara ayıp onları tekrar çekerek böyle bir öğrenme metoduydu. Bu Almanya'da öğrenciler tarafından, yani Alman öğrencileri tarafından çok kullanılan, okullarında uyguladığı bir metot. E, fakat bu metodun şöyle bir sıkıntısı var ki kelimeleri cümle içinde görmüyorsunuz vesaire. Yani ilk başlarda bu uygulanabilir ki ben de uyguladım. Çünkü ilk baştaki seviyelerde çok fazla buna ihtiyacınız yok. Fakat ileri seviyelerde kelime dağarcığınız arttıkça hangi kelimeyi hangi kelimeyle kullanmanızı bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden flashcard metodunu biz ilk seviyelerde tavsiye ediyoruz. Daha böyle sıkıcı hale getirmemek için kelime öğrenmeyi e, bu flashcard metodunu uygulayabilirsiniz. Gayet güzel bir metot, ben de uygulamıştım ve ilk başta A bir seviyesinde kelimeleri bu şekilde öğrenmiştim. Önce Almanca e, artikeliyle birlikte Almanca kelimeyi, daha sonra arkasını çevirip Türkçe kelimeyi yazmıştım ve bunları aralıklı olarak tekrar etmiştim. Bilmediklerimi vesaire e, bir kavanozun içinde onları sırayla çekiyordum böyle.
Diğer bir metodumuz ise ilk seviyelerde eşyaların üzerine isimlerini yazma. Bu oldukça kullanılan bir metot. Evdeki bütün eşyaların isimlerini Almanca olarak yazıp daha sonra bunları her gün gördüğünüz için sürekli tekrar edeceksiniz. Ve e, gerçekten işe yarayan bir metot arkadaşlar. Ben de bunu uygulamıştım yine aynı şekilde. Hepsini ben uyguladım ve sizlere söylüyorum. Yararını gördüm. Sizlerin de yararlanmasını istiyorum ve bunu karşılıksız yapıyorum biliyorsunuz. Ama karşılığında da bu videoyu beğenip abone olabilirsiniz bir sonraki videoları da kaçırmamak için. Kelimeleri dediğim gibi der, die, das olarak artikelleriyle birlikte öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bir sürü arkadaşımdan duyuyorum işte şu kelimenin artikeli neydi, bunu hiçbir şekilde hatırlayamıyorum vesaire. Niye? İlk başta artikeliyle öğrenmedikleri için arkadaşlar sorun yaşıyorlar. Sizlere önerim, tavsiyem kesinlikle bütün kelimeleri artikelleriyle birlikte öğrenin. Şimdi bizim görsel hafızamız diğer hafıza türlerimizden daha fazla iyi çalışmakta. Yani işitsel hafızamızdan veya dokunsal hafızamızdan daha iyi çalışmakta. Bu e, deneylerce ispatlanmış bir mesele. Şimdi biz bu görsel zekamızı da kelime ezberlemede işin içine katarsak daha hızlı, daha verimli şekilde öğrenebiliriz. İlk seviyelerde e, böyle daha eğlenceli olması için vesaire kullandığınız bu flash kartları resimli olarak hazırlayabilirsiniz. Veya atıyorum e, bir kelimeyi, herhangi bir kelimeyi yazdınız Almancasını, Türkçesini karşısına yazdınız ve bu Türkçesini karşısına yazmak yerine o şeyin resmini çizerseniz kalıcı hafızanızda daha çok yer edinir, görsel hafızanızda daha çok yer edinir ve çizdiğiniz şey direkt aklınıza gelir ve o kelimeyi direkt orada kullanabilirsiniz, hatırlayabilirsiniz. Bu da gerçekten kullanılabilen bir metot. Ben zihin haritası metoduyla Y K S'ye çalışıyordum arkadaşlar. Bu da ona benzer bir metot aslında. Onunla ilgili de bir video yapacağım aynı zamanda. Arkadaşlar soruyor Y K S'ye çalışırken ayrıca nasıl metotlar izledim vesaire. Bununla ilgili de bir oynatma listesi yapabilirim bu tür videolardan oluşan. Bununla ilgili de dediğim gibi bir video gelecek ve kelimeleri o görselle hatırladığımızda bize daha çok yer edinecektir. Daha çok benimseyebiliriz o kelimeleri. Evet, A bir A iki seviyeleri için o ilk seviyelerde kullandığım metotlar bunlardı arkadaşlar. Daha sonraki metotları çok fazla bilmiyordum. Bundan sonra nasıl kelimeleri tekrar etmemiz gerektiğini vesaire de anlatacağım. Zaten öyle biz aslında kelimeleri öğrenmiş olacağız gerçekten. Ama şimdi diğer e, metotlara geçiyorum. Kullandığım Hermann Ebbinghaus diye bir adam var. Bu adam Alman e, bir araştırmacı, bir bilim adamı ve bunun unutma eğrisi ve geri çağırma metodu diye metotları var arkadaşlar. Şimdi bu unutma eğrisi nedir? Biz bir şeyi öğrendiğimizde o şeyi o gün tekrar edersek, üç gün sonra tekrar edersek ve altı gün sonra tekrar edersek bu şeyi unutma e, oranımız daha çok azalıyor arkadaşlar. Bu yüzden biz mesela bir kelime öğrendiğimizde onu ertesi gün üç gün sonra, yani o günden sonraki üç gün sonra ve altıncı gün sonrasında e, tekrar edersek bu kelimeyi unutma oranımız e, azalıyor ve o kelimeyi aklımızda tutabiliyoruz kolayca. Ben bunu denedim ve bununla ilgili bir e, çizelge oluşturdum. O çizelgeyi açıklama kısmında P D F olarak bulabilirsiniz. E, bu çizelgeden öğrendiğiniz kelimeleri, ezberlediğiniz şeyleri aklınızda kolayca tutabilirsiniz. Gerçekten güzel bir metot arkadaşlar. Çünkü kelimeleri sürekli tekrar etmek aslında bizlere kelimeyi benimsetir. Kelimeyi bir kere ezberleyip daha sonra hiç ona bakmamak bize bir şey kazandırmayacaktır arkadaşlar. Bu tamamen bir zaman kaybıdır. Onun yerine kelimeyi direkt öğrenip bunu aralıklarla tekrar edersek bize daha fazla yarar sağlayacağına emin olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hep dedim kelimeleri kelime olarak değil, onları bir kalıp şeklinde, bir cümle şeklinde öğrenmeliyiz diye. Şimdi sizlere kendi defterimden örnekler göstereceğim. Ben öncelikle kelimelerimi ilk seviyelerde dediğim gibi bu şekilde tutuyordum. Yani hep böyle işte Almanca karşısına direkt Türkçesini yazarak öğreniyordum. Fakat bunun e, yanlış ve gereksiz bir yöntem olduğunu öğrendikten sonra arkadaşlar bu kelime defteri tutma yöntemim çok fazla değişti ve şimdi aslında doğru olan kelime tutma e, yöntemini görüyorsunuz arkadaşlar. İlk seviyelerde benim o eski yaptığım gibi yapabilirsiniz ve atıyorum B birden sonra da bu kelimeleri cümle şeklinde kullanabilirsiniz. Zaten orada gramatik bilginiz de artacaktır ve kelimeler daha çok cümle şeklinde kullandığınızda anlam kazanacaktır sizler için. Bu yüzden bu metodu böyle uygularsanız e, kelime ezberlerinizde ve kelimeleri aklınıza getirme oranınızda inanılmaz bir artış göreceksiniz. Almanca çalışırken diğer e, yöntemler de tabii öğrendim bu süreçte. Başka ne tür yöntemler kullanılabilir vesaire diye. E, bir oda hayal edin veya bir şehir hayal edin. O şehirde görsel nesneler var. Bunu hayal ediyorsunuz. Bir sokaktan geçiyorsunuz. Atıyorum bir tabela gördünüz. Bu tabelanın İngilizcesini veya Almancasını aklınızda tutmak için orayı hayal ediyorsunuz. Ve yolda ilerlemeye devam ediyorsunuz. Atıyorum yolda bir köpek gördünüz. Der Hund. O köpeğin ismini Hund'la eşleştiriyorsunuz ve ne zaman aklınızda o sokaktan geçseniz o kelime aklınıza geliyor. Bu bana biraz karmaşık gelmişti vesaire. Böyle bir odanın içini düşünmek, hayal etmek o anda işte konuşurken çok fazla mümkün olacağını e, düşünmüyordum. Bu yüzden bu tekniği ben atladım ama kullanabilen arkadaşlar varmış ve bu tekniğin gerçekten yararını gören insanların e, olduğunu biliyorum. Yorumlarda vesaire videolarda sizinle paylaşmak istedim. Yine bu tekniği uygulayabilirsiniz fakat ben uygulamadım. Diğer bir mevzu da mind mapping, yani zihin haritalama diye geçiyor arkadaşlar. E, bu da aslında konuyla ilgili kelimeleri aynı anda öğrenmek manasına geliyor. Şöyle düşünün, bir okul hayal ediyorsunuz. O okulla ilgili bütün kelimeleri aynı anda ezberliyorsunuz ve atıyorum o alandan bir konu geldi karşınıza, direkt o okulu hayal ediyorsunuz ve o okuldaki kelimeden, yani oradan çıkartıp aslında size yararlı olan kelimeyi buluyorsunuz. Bu da ayrıca bir metot arkadaşlar.
Ben bu metodu şöyle kullanıyordum. Ee, bir kelimeyi tek başına öğrenmektense o kelimenin bağlı olduğu konuyu öğrenip, yani o, o konunun içerisindeki kelimelerin hepsini öğrenip daha sonra o konuyla ilgili atıyorum konuştuğum zaman oradan gerekli olan kelimeleri alıp kullanabiliyordum. Siz de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Aslında kurs kitaplarının en güzel tarafı bu. Mesela bir e, konu var. Atıyorum Beruf konusu, yani işle alakalı, Arbeit ile alakalı bir konu. Bu konuyla ilgili sizlere bütün kelimeleri listeler halinde veriyor bu şekilde. Kitap sonu değerlendirme soruları bölümü vesaire, o tür bölümlerde yine böyle kelime özeti bölümleri var. Orada ünitede geçen bütün kelimeler var ve siz bu bütün kelimeleri oradaki öğrenirseniz e, aslında o konuyla ilgili kelimelere hakim olmuş oluyorsunuz ve o konu hakkında konuştuğunuz zaman o kelimeler birbiriyle bağlantılı olduğu için direkt aklınıza geliyor. Bu gerçekten güzel bir teknik arkadaşlar. Bu yüzden kurs kitapları üzerinden Almancayı öğrenmeniz sizlerin yararına olacaktır. Karışık öğrenmek yerine kurs kitabındaki kelimelerle, yani bir konu altındaki tüm kelimeleri öğrenirseniz inanılmaz rahat edersiniz bu konuda, emin olabilirsiniz. Evet, yöntemlerimiz bu kadardı fakat sizlere uyarmam gereken birkaç mevzu var, özellikle Almanca konusunda. Almanca'da bir sürü prepozisyon var biliyorsunuz. İşte atıyorum warten auf'la kullanılıyor. Ich warte auf dich, seni bekliyorum. Warten'ı auf'la birlikte öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz bunu, bu warten kelimesini auf'la birlikte öğrenmezsek bunu kullanamayız veya doğru kullanamayız veya yanlış kullanırız. Dediğim gibi warten'ı auf'la birlikte kullanmamız gerekiyor ve bu şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Atıyorum freuen verbini kullanacağız ama bu verb refleksif olduğu için sich freuen diye geçiyor. Biz bunu sich freuen diye öğrenmemiz gerekiyor ve kullanırken ich freue mich darüber atıyorum. Ben bu konu hakkında sevinçliyim veya bu konuyu dört gözle bekliyorum. Bunu yani daha doğrusu böyle diyebiliriz. Ve biz bunu refleksif haliyle öğrenmemiz gerekiyor ki kullanırken doğru kullanalım. Diğer bir mevzu da arkadaşlar, bütün kelimeleri öğrenmek yerine bize gereken kelimeleri öğrenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bazı sözlüklerde mesela bu kelimenin kullanım sıklığını gösteriyor. Duden bunlardan bir tanesi. Häufig kısmı var. Yani bu kelime ne kadar fazla kullanılıyor. Yani yüzde yirmi sıklıkla e, kullanılmıyorsa, hani o sınırdaysa kelime, o kelimeyi mümkünse öğrenmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok az karşınıza çıkıyor. Boşuna bilgi oluyor. Yani beyninizde boşuna yer kaplıyor. İlla ki karşınıza çıkacaktır. O zaman açar bakarsınız. Yani çok çok önemli değil bu tür kelimeler. Sizlere gerekli olan kelimeleri öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle sertifika sınavına hazırlanırken arkadaşlar bir sürü kelime oluyor. Yani karşınıza metinlerde bir sürü kelime çıkıyor ve bunu bizzat kasıtlı olarak yapıyorlar. Bunu mesela T C bir Hochschule sınavında bir sürü gereksiz kelime var metinlerde. Bu metinlerin hepsini bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tamamen metindeki metinin içinden bildiğiniz kelimelerle o anlamı çıkarmanız gerekiyor. Sizden de zaten bunu bekliyorlar, bunu istiyorlar. Bu yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka gerekli kelimeleri ezberlemeye özen gösterin.
Ve yine benim yaptığım bir metot vardı arkadaşlar. Kelimeleri geri çağırma metodu, geri hatırlama metodu. Atıyorum e, yolda giderken herhangi bir e, bir ağaç gördüm mesela. O ağacı hatırlamaya çalışıyordum ve o ağaçla ilgili bildiğim diğer kelimeleri hatırlamaya çalışıyordum. Bu biraz kulağa garip gelebilir ama inanılmaz işe yarayan bir metot. Bilmediğiniz kelimeleri e, orada tekrar ediyorsunuz ister istemez. Ve kendi aklınıza daha sonradan o getirdiğiniz kelimeleri hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Böyle bir durum var. Mutlaka önceden öğrendiğiniz kelimeleri spontan bir şekilde onları içinizden tekrar edebilirsiniz. Geri çağırabilirsiniz bu kelimeleri ve bu şekilde bu unutmama mevzusunu halledebilirsiniz. Ve kesinlikle arkadaşlar bu mevzuda gaza gelmemek lazım. Yani çok fazla kelime ezberlemek sizlere bir yük olacaktır. Az, düzenli ve sık tekrarla kelimeleri ezberlersek başarıya ulaşacağınızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Kelimelerin farklı farklı anlamları olduğu için arkadaşlar tek bir kelimeyi tek bir anlamla düşünmemek gerekiyor. Yani bir kelimeyi farklı bir şekilde kullanımını gördüğümüzde biz bu kullanımı öğrenebilmemiz gerekiyor. Bu kullanımı öğrenebilmek için bir örnek yanda göstereceğim. Google'a o kelimenin kullanıldığı herhangi bir şeyi aratarak, yani atıyorum Fragen kelimesi var. Bu Fragen kelimesi tek başına sormak anlamına geliyor. Ama in Frage kommen diye Google'da yazdığınızda spontan bir şekilde arattığınızda daha farklı bir anlam geliyor ve sizin bu farklı anlamlara açık olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir mevzu çünkü ileriki seviyelerde daha çok bununla karşılaşıyorsunuz. Bir kelime oluyor ama çok farklı bir anlamda kullanılmış oluyor. Bunları ezberlediğiniz yoldan değil de farklı bir yoldan tekrardan Google üzerinden yazarak aratabilirsiniz. Bu Google üzerinden yazma işlemi çok yararlı bir işlem arkadaşlar. Bir kalıp gördünüz. O kalıbın doğruluğu veya işte bir kalıp hatırladınız daha doğrusu. O kalıbın doğruluğu hakkında emin değilsiniz. Google'a yazıyorsunuz ve Enter'a bastığınızda orada sizlere arkadaşlar o kalıpların geçtiği cümleler var. Google'da o kalıptan hiç geçmiyorsa emin olun ki o yanlıştır. Veya o kalıp geçiyorsa onun daha sonra Bedeutung yazıp anlamına bakabilirsiniz. Google bu şekilde direkt arama penceresinde inanılmaz işlev görüyor bu mevzuda. Bunu kullanabilirsiniz. Evet, gerçekten genel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bütün metotlardan vesaire bahsettim. Son olarak bahsetmek istediğim şey arkadaşlar, kullanılmayan her kelime unutulmaya muhtaçtır. Bu yüzden öğrendiğimiz kelimeleri mutlaka bir şekilde kullanmaya çalışalım. Gerek yazmada, gerek konuşmada. Dinlediğimizde zaten çok fazla dinlediğimizde bunlar aklımıza gelecektir vesaire. Ama kelimeleri mutlaka bizim ya bir şekilde duymamız, yazmamız, okumamız veya dile getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Videonun oldukça verimli olduğunu düşünüyorum. En azından sizlerin kelime öğrenme sürecinde uygulayabilirsiniz. Bundan bahsettim. Bunu her dilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Yine bunun gibi Almanca ile ilgili içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videomdan da faydalandıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz soruyu da yorumlar kısmına bırakırsanız bütün sorunları yanıtlıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.